Okuduğumuz hadis-i şerifler Ramuzül Ehadis isimli hadis koleksiyonu kitabının beş yüz on ikinci sayfasının ikinci, üçüncü hadisi şerifi ve devamı olacak. Metinleri ve kaynakları merak edenler baksınlar diye bu sayfayı da kaydedilmek üzere bildiriyoruz. Metnini az önce okumuş olduğum sayfanın üçüncü hadisi şerifinde Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyorlar ki, Buhari'nin Ebu Hureyre'den rivayet ettiğine göre radıyallahu anh, Ya'rakun nâsi yevmel kıyameti, insanlar kıyamet gününde terlerler, terleyecekler. Hatta yezhebe arakuhum fil ardı seb'ine zira'an. Terleri yeryüzünde yetmiş zira aşağı tesir edip oraları ıslatacak kadar terleyecekler. Bir zira bir kol boyudur. Efendim yetmiş zira aşağıya kadar ıslatacak gibi terleyeceklerdir. Ve yülcimehum ve yülcimuhum hatta yebluğa azanehum, kulakları hizasına kadar ter yükselip herkesin terlemesinden ağızlarını dizginleyecek, gemleyecek, tıkayacak kadar terleyecekler. Bu hadis-i şerif mahşer günü hakkındadır. Mahşer gününde insanlar Arasat meydanında toplandıkları zaman güneş tepelerine yaklaştırılacak. Hadis-i şeriflerden öğrendiğimize göre ve o güneşin hararetinden beyinleri kaynayacak gibi olacak. Büyük bir izdiham olacak aynı zamanda. Bir taraftan güneşin harareti, bir taraftan izdihamın sıkıştırması, bir taraftan da acaba ileride kurulacak olan mahkeme-i kübrada benim defteri amalim açıldığı zaman, sevaplarım, günahlarım tartıldığı zaman benim halim ne olacak diye insanların endişelerinden, mücrimlerin utanmasından, eyvah diye ahvah etmelerinden ve korkularından. Bu çeşitli sebeplerle insanlar aşırı derecede, tariflere sığmaz derecede ter dökecekler. Yeryüzüne yetmiş efendim zira boyu nüfuz edecek terleri efendim ve kulakları hizasına kadar gelip ağızlarını kapatacak kadar çok olacak. Çünkü Allahu Teala Hazretlerinin hesabı şiddetlidir. Çünkü o gün Kişinin anasından babasından kaçtığı, karısının çocuğunun yanından kaçtığı, aman kimse beni görmesin diye nefsi nefsi diye kendi canının peşine düştüğü bir gün. Allahu Teala Hazretlerinin bir kısım has bahtiyar kulları ise bu şiddetli günde arş-ı âlâ'nın gölgesinde, nurdan minberlerde oturacaklar. Allahu Teala Hazretleri mahşer gününün sıkıntılarını onlara göstermeyecek. Onlar bu sıkıntıları ve bu endişeleri duymayacak. elli bin yıl sürecek olan bu mahşer gününün zamanı, uzun zamanı onlara bir namaz kılımı gibi, hoşça bir, çabucak geçen bir vakit gibi gelecek ve onlar Allah-u Teala Hazretlerinin mütakibende daha büyük nimetlerine mazhar olacaklar. Muhterem kardeşlerim, Allah-u Teala Hazretleri kemali rahmetinden bizlere bunları önceden bildiriyor. Bunları bildirmek için elçiler gönderiyor. Onun tecellisine biz tahammül edemediğimizden, dağlar tahammül edemediğinden, parça parça parçalandığından, bizim tahammülümüze göre bizim anlayacağımız gibi konuşan, bizim aramızdan yetişen, bizim hallerimiz ile hallenmiş bulunan peygamberler göndermiş Allah-u Teala Hazretleri ve alemlere rahmet olarak gönderdiği bu peygamberler ile bize olacak şeyleri bildirmiş. Müminiz, Allah'ın varlığını kavramış, anlayabilmiş, sezebilmiş insanlarız. Allah'ın lütfunu seziyoruz, hikmetlerini seziyoruz, kainattaki nizamı görüyoruz ve bu nizamın sahibini biliyoruz elhamdülillah. Dinimizin hak din olduğunu biliyoruz. Başkaları da biliyorlar. Çeşit çeşit milletlerden çeşit çeşit insanlar Allah'ın nasip verdiği, akıl ve irfan verdiği şahsi çıkarlarını efendim yenebilen, aşabilen, nefsine, şeytanına dur diyebilen insanlar gerçeği kabul edip hak dine geliyorlar. Hak din üzerindeyiz. Bu din bize başka hiçbir dinin ihtiva etmediği bilgileri öğretiyor. Yok. Yahudilikte ahiret inancı yok. Yahudilerin kendileri söylüyorlar. Hristiyanlıkta yanlış, eksik. Malzeme yok ellerinde yani ileride ne olacak? Bilgi yok. Bu bilgilerin hepsini, eski bilgilerin de yanlışını doğrusundan ayırmamıza yardım edecek malzemeyi, kriterleri, ölçüleri bize Dinimiz veriyor. Peygamber Efendimizin hadisi şerifleri veriyor. Yüzlerce cilt. Yüzlerce cilt. Kıymetli kıymetli efendim çalışmalarla toplanmış malzeme ile biliyoruz ki öleceğiz. İstersen kabul etme. Öleceksin yani, çırpınsan da faydası yok. Efendim kaçsan da faydası yok. İnkar etsen de faydası yok. Kabul etsen de faydası yok. Herkes ölecek. Öldükten sonra da dirileceğiz. Bu hayattan sonra bir ahiret hayatı var. Ahiret hayatından önce de bu dünya hayatının bir hesabı var. Bu dünyada yapılanlar yazılıyor. Bu dünyada yapılanlar güme gitmiyor, kaybolmuyor, unutulmuyor ve yazılıyor ve tespit ediliyor. Şek ve şüphe yok. Yazılıyor ve sorulacak. Tespit ediliyor ve hesabı istenecek. Sevaplar da, günahlar da. İyilikler de, kötülükler de. Bir karıncayı ezdiysen, taşladıysan efendim, onun da hesabı var. Bir küçük iyilik yaptıysan, yoldan bir kenara bir taş kaldırdıysan Müslümanların ayağına takılma, takılmasın diye, o da hesaba girecek. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar hayır işlemiş olan onun mukabilinde bir mükafat alacak, karşılığı görecek. Zerre kadar şer işlemiş olan insan da bu şer unutulmayacak, o şerrin cezasını ahirette görecek. Gün gibi aşikar, gül, gül gibi belli, hiç şek şüphe yok. Fakat insanlarda unutma diye bir şey var. Veya düşünmeme diye bir hastalık var. Veya bildiğini uygulamama gibi bir kusur var. Biliyor, yani akademik bir münakaşaya geçsek, ilmi, felsefi bir münakaşaya, münazaraya geçsek, cümle cihanın cümle felsefeleri, dinleri, kanaatleri, inançları bizim inancımız karşısında, güneşin karşısında buzun eridiği gibi eriyor, bitiyor. Yok, İslam, İslam güneşi bütün buzları çözüyor, eritiyor. Karşısında rakip tanımıyor. Rakip bırakmıyor, bir şey kalmıyor. Bunun hak din olduğunu Allah-u Teala Hazretleri sağır sultanlar bile duysun diye öyle hikmetli hadiseler çıkartıyor ki, dünyanın bir köşesinde adamın birisini şöhretin zirvesine çıkartıyor, ondan sonra onu Müslüman ettirtiyor, cümle cihan halkına İslam'ı duyurtuyor.
Muhammed Ali, boksör. Boksundan dolayı şöhretin zirvesine çıkmış, Müslüman, İslam şöyledir, İslam böyledir, ringde kavgayı yaptıktan sonra bütün televizyonlarla dünyanın her tarafına gidiyor. Uzaya gönderilmiş bir uzay aracı pilotu. Efendim, Müslüman oluyor, cümle cihan halkı duyuyor. Radyolarda, televizyonlarda programları seyrettirilen meşhur bir dizinin bir efendim şeyi, araştırıcı alimi Müslüman oluyor, cümle cihan halkı duyuyor. Doğunun batının bildiği bir büyük filozof, yaşayan bir filozof, bir alim, efendim, komünizmi inceliyor, kapitalizmi inceliyor. Herkesin saygısını kazanıyor, bu büyük adamdır, alim adamdır filan diye. Son çizgide geliyor, Müslüman oluyor. Cümle cihan halkı demek ki tefekkürün sonu İslam'mış, ilmin sonu İslam'mış efendim diye cümle cihan halkı duyuyor. Sağır sultan duyuyor. Dağın tepesinde televizyonu olan, radyosu olan herkese Allah duyurtuyor. Yani duymayan insan kalmayacak gibi hikmeti hüda, tedbirler alıp cümle cihan halkına İslam'ı duyurtuyor. Ama bu insanların zalim nefisleri yok mu? Zalim, zalim nefis. O nefisler hakkı kabulde sahiplerine müsaade vermiyor. Nefsi dikiliyor karşısına. Ne yapacaksın Müslüman olup da? Bu sıcakta örtülünür mü? Bu zevkler, bu sefalar terk edilir mi? Ee, şimdi hazır kurulmuş bir düzenin var. İşte bu da bir din değil mi canım? Bununla vaziyeti idare et. Haftada bir gidersin, bir ibadet edersin. Ondan sonra olur biter. Öteki din daha zor. Sanki işportadan beğen beğendiğini al usulü imiş gibi. O din zor, ben onu yapamam diyor. Yapsan da yapamasan da ya bu dini kabul edersin ya da kabul etmezsen ettiğinin cezasını çekersin. Başkaları ne yapar bilmeyiz ama başkalarının da doğru yola gelmesini temenni ederiz ama bizler madem bu hadisi şerifleri okuyoruz, madem bu bilgileri Allahu Teala Hazretleri bize bildirtiyor, kulağımıza değdirtiyor, şuurumuza erdirtiyor bu bilgileri, madem ki algılıyoruz, madem ki idrak ediyoruz, o halde bu idrakımızın gereğini yapalım. Ahirette müthiş bir hesap var. Biliyoruz. Âmennâ ve bil vel yevmil âhir. Ahiret gününe inanıyoruz. Cennete ve cehenneme inanıyoruz. O halde cehennemden kurtulmak için çalışalım. Cenneti kazanmak için çalışalım. O büyük günde terleyeceğimizi bilelim, büyük sıkıntılar olacağını bilelim, büyük endişeler çekileceğini bilelim. İş işten geçmeden önce yapmamız gereken atılımı yapalım. Yapmamız gereken tercihi yapalım. Bırakalım küçük hesapları.
Bırakalım maddi hesapları, bırakalım efendim gafleti, bırakalım cahilliği. İşte kulağımıza geldi. Tamam ya Rabbi, ben senin kulun olmaya amadeyim. Eski kusurlarımı bağışla. Bundan sonra bana sana güzel kulluk etmeyi nasip eyle deyip o yola girelim, yürüyelim. Aklın icabı bu. El keyyisü men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı kimse nefsine hakim olur ve ahiret için hazırlanır. Ahirete tedbir alır. Ahiret yolculuğu için azık hazırlar. Takvayı kendisine şiar edinir ve müttekiyane, zahidane, dindarane bir hayat yaşar. Ahirette rahata erer. Aciz ve ahmak ve cahil ve gafil insanda efendim hele bugündür, hele yarın gelsin, hele efendim olacak. Yani ben de onu kabul etmiyor değilim. Hele dur bakalım. Hele bir şu emekli olayım, hele bir hacca gideyim. Hacdan geldikten sonra işte içkiyi de bırakacağım, sigarayı da bırakacağım, kumarı da bırakacağım, namaza da başlayacağım filan. Şeytanın oyunları bitmiyor. Yani şerri işletemezse hayrı kabulü geciktiriyor. Şeytanın maskarası olmayalım. Allah-u Teala Hazretlerinin yolunda gidelim. O gün o gün terlememek istiyorsak bugünden tedbir alalım. Allah-u Teala Hazretleri acaba hangi kullarını arş-ı alasının gölgesinde efendim nurdan minberlerin üstüne oturtup yüzleri nur, elbiseleri nur, orada safalandıracak da mahşer halkı onlara bakıp böyle yukarılara doğru yeryüzü ahalisinin pırıl pırıl parlayan yıldızlara baktığı gibi onlara uzaktan bakıp da gıpta edecekler, bunlar kimlerdir diye soruşturacaklar, onların yerinde olmayı temenni edecekler. Kimlerdir? Bunları öğrenelim. Peygamber Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki, adaletli idareci, gençliğinden itibaren günahlara dalmadan, delikanlılık yapmadan, hatalı işlere bulaşmadan hep dindar hayat sürüp ömrünü temiz pak geçirmiş kişi ve kalbi ibadet ve taate, mescide bağlı insan ve birbirlerini Allah rızası için kardeş edinip de Allah rızası için birbirleriyle muhabbet eden, dostluk eden, samimi arkadaşlık eden, ahiret kardeşi olan kimse. Eskiden bir ahiretlik diye bir şey vardı. Yani birbirine hitap ederken kişiler de ne haber ahiretlik filan derlerdi. Yani ahiret kardeşi edinmek şimdi unutuldu. Birbirini Allah rızası için seven insan. Efendim namusuna sağlam insan, kendisine bir takım çirkin teklifler yapılsa, güzel efendim zevk-i sefa, eğlence, felekten gece çalmak, işret etmek imkanları çıksa bile ben Allah'tan korkarım deyip kendisine hakim olan, sadakayı, zekatı, hayrı gizli yapıp Allah bilsin ben şöhret için bu işleri yapmıyorum diyen, efendim tenhalarda gözyaşı döküp Allahu Teala Hazretlerini zikreden, efendim ticaret yaparsa ticaretinde dosdoğru konuşup ticaretine yalan dolan ile karıştırmayan efendim insanlar zikrediliyor ki Arş-ı Âlâ'nın gölgesinde gölgelenecek. Bunlar insanların yapabildiği şeyler olduğuna göre zor şeyler değil, yani yapılamaz şeyler değil. Biz de öyle olalım. Hilekar kul olacağımıza dürüst kul olalım. Günahkar kul olacağımıza ibadetkar, itaatkar kul olalım. Zor bir şey değil. Zor değil. Allahu Teala Hazretleri dinimizi kolaylık dini olarak bize bahşeylemiş. Dinde hiçbir şey zor değil. Ama kötü alışkanlıklarına, başka yollara sapma alışmış, saplamış olan insanlara zor geliyor. Beş vakit namaz çok seyrek bir namaz. Yani ne olacak? Günün aralıklı aralıklı zamanlarında beş defa namaz kılıyorsun. Ne kadar az. Ama onlara göre çok fazla. Oruç ne kadar güzel. Vücudumuz sıhhat buluyor, afiyet buluyor, midemiz dinleniyor, göbeğimiz eriyor. Efendim yeniden efendim tazeleniyoruz. Senede bir kere idman yapıyoruz. Ne kadar güzel. Ama başkasına zor geliyor. Hac ne kadar güzel bir e, seyahat eğitimi, Müslümanların tanışma vesilesi, eski efendim e, peygamberlerin cevlan ettiği mübarek mahallelere gitmek, efendim hiç kimsenin buradayken tadamayacağı güzellikleri, lezzetleri, manevi zevkleri tatmak ve görmek temiz kalp ile gittiği zaman. Ne güzel bir ibadet. Ne kadar güzel bir şey. Sonra senin kazandığından çıkartıp bir kardeşine vermen ve onu sevindirmen. Fakir bir insanın senin verdiğin sadakadan gönlünün hoş olması, mesrur, sevinçli kalkıp gitmesi ne kadar tatlı bir şey. Yani Allah'ın ibadetleri, taatleri, emirleri ne kadar güzel. Yasakları ne kadar zararlı, ne kadar kötü şeyler ki Allah elhamdülillah çok şükür ki yasaklamış. Çok şükür ki yasaklamış. İçki yasak. E, içkinin yanında bir sürü meşrubat serbest, tatlılar serbest, kaymaklar, börekler, çörekler, meşrubatlar, meyve suları. E, bunların hepsi burada serbest iken gidip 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 de insan illa Allah'ın haram kıldığı şeyi mi yapar? Şuurlu olmak serbest, illa deli mi olmak lazım? Yani İslam'ın güzelliği gün gibi aşikar ama bu zalim nefisler bazı insanlara efendim müsaade etmiyor, yakasını bırakmıyor da o da o nefsini yenip de hak yola gelemiyor. Gelemezse kendisi bilir. Ahirette çok zorlu bir günde çok şiddetli bir hesaba uğrayacak. Ve arkasından da cehenneme düşmesi kararlaştırılırsa felaketin büyüklüğünü düşünün.
Yani mahşer gününde güneşin altında durmaktan terlere batmış olan insan, hesabın sonunda bir de cehenneme giderse onu bile arar. Onu bile arayacak duruma girecek. O kadar, o kadar büyük feci azaplara uğrayacak. Bunlar oyuncak değil. Bunları çocuklara efendim korku vermek için insanlar uydurmuş değil. Yani halkı korkut da korkutalım da şöyle olsun böyle olsun değil. Bunlar gerçek. Cennet hak, cehennem hak. Efendim hepsi dünyada. Yalan. Hepsi dünyada değil. Dünyada dünya hayatını yaşadıktan sonra ahirette. Var bir takım sapık felsefeler, var bir takım böyle avutucu şeyler. Hepsi dünyada, gününü gün etmeye bak. Dünyaya insan bir defa gelir. Çok gördük öylelerini, çok duyduk, hayatlarını çok okuduk. Allah-u Teala Hazretleri yanlış felsefelere saplanıp da hayatını yanlış yolda geçiren, ahiretin de berbat edenlerden olmaktan bizleri şiddetle hıfz eylesin. Şiddetle korusun, yolunda daim eylesin. Bu dünyada terleyeceksek hak yolunda koşup terleyelim. Tatlı bir ter olur bu. Çünkü arkasından sevaplı, mutlu neticeleri görünce seviniriz. Allah bizi ahirette mahzun etmesin, ahirette mahrum etmesin, ahirette mücrim eylemesin, ahirette cehenneme düşenlerden eylemesin. Saadete erenlerden, cennete girenlerden, Rabbimizin lütfuna nail olanlardan eylesin.